Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben ve her şey 2 çekiyorum. Evet, bebekliklerimi göstermiştim. Şimdi azıcık daha büyüklüklerimi göstereceğim. Azıcık daha ana sınıfına gitme yaşlarımda ve ana sınıfında gidiyordum zaten o günlerde. Ama şimdi büyüdüm tabii ki. Hadi bakalım o fotoğraflar gelsin. Evet, ilk olarak bu fotoğrafımız geldi. Evet, bu fotoğrafta poz vermeyi çok seviyordum arkadaşlar. Bunu ben ve her şey bir de söylemiştim galiba. Poz vermeyi gerçekten çok seviyordum. Bebekken de şimdi de anaokulu yaşlarımda da gerçekten çok seviyordum. Burada da böyle bir poz vermişim. Anlayamadım ben de, bilmiyorum. Hadi geçelim. Evet, burada doğum günümde arkadaşlar. Kardeşim Yuşa hamur oynamıştık. Bu da şu fotoğrafım arkadaşlarım. Şöyle. Arkadaşlar böyle bir fotoğraftı. Çok güzel. Yukarıdan çekmeleri çok seviyordum ve fotoğrafta da çok iyiydim. Yani telefonla oynamayı gerçekten çok seviyordum. Yukarıdan çekmeyi hele hele çok seviyordum. Yukarıdan çekilmeyi de çok seviyordum arkadaşlar. Burada da Yuşa çok küçüktü. Burada da ben de azıcık küçüktüm arkadaşlar. Yuşa da ben 4,5 yaşındayken doğdu. Yani aramızda 4,5 yaş fark var. Evet. Gelsin yeni fotoğrafımız. Evet, burada anaokulundayım. Palyonçolar gelmişti sınıfa. Yani sınıfa <laughs> derken okula. Yani ana sınıfına. İşte şöyle balon falan yaptılar hatta arkadaşlar. Böyle. Yüzümü falan çizdiler. Hatta ben korkmuştum. İlk yüzüm çiziliyordu çünkü o zamanlar, ama sonra alıştım. Düğünlerde de falan da çizildi arkadaşlar. Evet. Gelsin başka bir fotoğrafımız. Evet. Burada da aynı pozu vermeye mi çalıştığımı bilemiyorum. Vermiyormuşum galiba arkadaşlar. Burada poz vermeyi gerçekten çok seviyordum. Orada da burada da her şeyde poz vermeyi çok çok seviyordum. Ama çok çok, yani inanamazsınız. Öyle çok seviyordum ki poz vermeyi. Öyle, öyle böyle değil yani. Burada da zıp zıp da zıplıyorum. Bir tanıdığımıza gitmiştik, bir akraba. Onda zıp zıp vardı. Trambolin diyoruz biz ona. İşte böyle bir fotoğraf çekinmiştik orada, hatırlıyorum yani. Onu çok iyi hatırlıyorum. Yeni fotoğrafımız geldi bile. Evet, burada bizim kapının önü galiba. Yok. Gerçekten bir misafir yok. Bizim kapının önü burası arkadaşlar. Eskiden böyleydi bizim kapının önü. Böyle.
Bir fotoğraf arkadaşlar. Gerçekten çok küçükmüşüm. Böyle bir fotoğraf yapmışım. Bir elim orada, bir elim orada. Gerçekten çok iyi. Ve çok hareketliydim arkadaşlar. Evet, şey yapıyordum. Yani ne diyeyim? Yani çok tombuldum aslında. Ama hareketliydim arkadaşlar. Şimdi hareketliyim ama balık etli olduğumuz için her şey de olabilir arkadaşlar. Evet, yeni fotoğrafımız gelsin. Evet arkadaşlar, bugünleri çok özledim. Annem böyle topuz yapardı. Ama benim saçım şu anda kısa arkadaşlar. Şu çorabı hala hatırlıyorum arkadaşlar. Hala giymek istemişimdir. Fotoğraf biliyor ve bunu hala saklıyor annem. Bu kıyafeti. Bu montu. Bu montu ve bu kıyafet saklıyor annem. Arkadaşlar bir videomda like atarsanız eğer gösterebilirim arkadaşlar. Bunlar şu çorabı attık galiba, yırtılmıştı gibi hatırlıyorum ama bilmiyorum arkadaşlar. Hemen geçelim o zaman başka bir neyimize, fotoğrafımıza. Evet. Aha, burada en sevdiğim arkadaşım. Yani en sevdiğim kankam diyeyim artık. Belinay ablam. Evet. Belinay değil. Belinay daha farklı arkadaşlar. Belinay ablam daha farklı. Şöyle bakar mısınız? Burada ACY2'deyiz arkadaşlar. Böyle süslenmeyi çok seviyorduk. Evet, burada da poz vermişiz. O da çok seviyordu gerçekten poz vermeyi. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Yani ne bileyim. Çok iyi arkadaşlar. Burada Belinay ablam. Çok seviyoruz birbirimizi. Öpüyorum buradan onu. Evet arkadaşlar, yeni fotoğrafımız geldi. Evet, bunda kuaföre gitmiştik. Bir düğün mü ne vardı arkadaşlar? O yüzden kuaföre gitmiştik. En sevdiğim kuafördü arkadaşlar. Aslında Türkan kuafördü. Ama şimdi Dudu kuaför arkadaşlar, çok güzel. Her zaman ona gidiyoruz ve geçici boya da yaptırabilirim arkadaşlar. Bunu videoda da zaten siz görürsünüz arkadaşlar. Evet, şöyle anaokuluna gidiyorum burada da. Burada da kiloluyum, bakar mısınız arkadaşlar? Böyle kiloluyum azıcık azıcık azıcık. Neyse, yeni fotoğrafımız gelsin. Aa, canım kuzenim. Arkadaşlar canım kuzenim bu arkadaşlar. Ravza. Adı Ravza arkadaşlar. Çok tombiş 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 tombiş. Ama şimdi arkadaşlar kaç kilo diyorsan 17 kilo. 5 yaşında arkadaşlar şu anda. Ben böyle kucağıma alıyordum hep bunu. Burada da babaannemdeyiz arkadaşlar. Evet, burada da benim babamın Babamın dayısının oğluyla çekildik. Babamın dayısının oğlu Berat. O da yok, o 3'e geçti galiba. Evet, o 3'e geçti, ben 4'e geçtim. Bir yaş büyüğüm ondan ama çok tatlıyız. Böyle takımlar kuruyoruz arkadaşlar. Böyle videolar çekiyoruz ama yollamıyoruz. Ne bileyim, yollamıyoruz. O istemiyor arkadaşlar. Ama çok tatlıyız. Böyle takım kuruyorduk biz eskiden ve bizi fotoğraf çekin, bizi fotoğraf çekin diyorduk ve biz de kırmıyorlardı annemgil ve çekiyorlardı. Arkadaşlar burada neredeyiz biliyor musunuz? Burada da babaannemdeyiz. Şöyle burası teras arkadaşlar. Genişti. Terasta oturuyordu babaannem. Genişti ama şimdi taşındı. Evet, daha güzel bir ev var. Burada da dedemleyiz arkadaşlar. Köye gitmiştik. Çok güzel köyde bir evimiz var arkadaşlar. Oraya da gidip geliyoruz her perşembe günleri. Ama ben bazenleri gitmiyorum. Babaannem gidiyor. Evet, bu da dedem. Anneannemin kocası yani. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar daha çok fotoğraf var. Ben size sadece bir kısmını gösterdim. Bugünlük bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Çok güzel fotoğraflarım var. Çok güzel anılarım var. Hemen o zamana gitmek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten siz de umarım eski şeylerinizi görünce siz de gitmek istiyorsunuzdur. Belki ben öyle düşünüyorum. Çünkü ben gitmek istiyorum küçüklüğüme. Nasıldı? Ne yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Yani ne bileyim. Hangi misafirlere gidiyorduk? Misafirliklere çok gidiyormuşuz arkadaşlar. Çok kez gitmişiz. Ama ne yapayım ki geri gidemiyoruz zamana. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bye o zaman.